Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün artık su grubuna geçiyoruz. Su grubu için ne duyacağız, ne göreceğiz önümüzdeki birkaç gün için ve tabii yükseleni su grubu olanlar için. Hangileriydi su grubu? Biliyorsunuz yengeç, akrep ve balık burçları diyoruz. Evet, Sibela'yı Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, yedek hesabımızı eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine diyoruz ve işte su grubu diyoruz. Evet, duygusalız zaten genel olarak su grubu ama aynı zamanda güçlü bir enerjimiz var. Bu ara biliyorsunuz gezegenlerin çoğu retroda. Bu nedenle üzerinizde güçlü bir aslan enerjisi de hissedebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan gereksiz laf söz duymuş olabilir. Yeni kişilerle tanışıp onlara rehberlik ediyor olabilirsiniz. Ancak bu ara triplerdesiniz biraz da. Duygusal olarak sıkıntıda olduğunuz bir dönem olduğunu söylemiştik. Ama aynı zamanda bu pişmanlıkların ortaya çıktığı, size yapılan haksızlıkların artık sonuçlandığı, bu yorgun süreci tamamen tamamladığınız bir dönem. Hayattaki alver dengelerinizi yeniden düzenliyorsunuz ve genelde iki şey arasında kaldığınızda buna karar verme zamanınız gelmiş. Yani tekrar dengelerin yerine oturduğu, başarılı olduğunuz, iletişim anlamında güçlendiğiniz ve hedeflerinize doğru hızla ulaştığınız bir dönemdesiniz. Dışarıdan birçok laf, birçok haber alabilirsiniz. Hatta yakın zamanda birinden tamamen uzaklaşmış, artık hayatınızdan çıkarmış olabilirsiniz. Bu üçüncü, yani sizin için özel biri de olabilir, bir arkadaş ya da aile bireyi de olabilir. Hayatınızda tamamen bir bitiş enerjisi var ve bu enerji tamamlanmış. Siz de bunu hayatınızdan çıkardıktan sonra tam ve bütün olmuşsunuz. Ayrıca sular duygusal anlamda yeni başlangıçların olduğu ya da evli çiftlerin artık bebek zamanı diyebildiği bir dönem olabilir canlar. Evet, aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.